Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Dila Kent kanalını bilmeyen yoktur. Bu bulmacamızda sizlere Dila Kent kanalından aldığımız fotoğraflarla fark bulmacası hazırladık. Sizlere tam yirmi adet görsel vereceğiz ve her bir görsel için yirmi saniye süreniz olacak. Videoyu durdurmadan her bir görseldeki tek farkı bulmanızı istiyoruz. Bu gibi eğlenceli bulmacalar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Dila Kent fark bulmacamızın ilk görseliyle başlıyoruz. Bakalım iki fotoğraf arasındaki farkı bulabilecek misiniz? İkinci görselimiz şimdi sizlerle. Bakalım kimler farkı bulabilecek? Üçüncü görselimizle devam ediyoruz. Size vermiş olduğumuz süre başladı. Gözleri keskin olanlar bunu da hemen bulacaklardır. Sıradaki görselimiz sizlerle. yirmi saniyede bulabilir misiniz?
Hiç zaman kaybetmeden sıradaki görselle devam ediyoruz. Bakalım iki fotoğraf arasındaki farkı kimler hemen bulacak? Hızınızı ve gözlerinizin keskinliğini kullanarak farkı bulabilir misiniz? Sıradaki görselimiz biraz daha zor. Bakalım kimler verdiğimiz sürede bulacak? Şimdi kolay bir görselle devam ediyoruz. Süreniz başladı. Bence sıradaki farkı herkes bulamayacak. Siz bulabilir misiniz?
Bir öncekini bulanları tebrik ediyorum. Sıradaki görselimizle devam ediyoruz. Bence bunu hemen bulacaksınız. Hadi süremizi başlatalım. Sıradaki görselimize devam ediyoruz. Bakalım kimler hemen farkı bulacak? Bakalım iki fotoğraf arasındaki farkı kimler hemen bulacak? Sıradaki görselimiz sizlerle. Bakalım farkı bulabilecek misiniz? Zor bir görselimiz şimdi sizlerle. Bakalım farkı bulabilecek misiniz?
Gözleri keskin olanlar bu görselimizdeki tek farkı hemen bulacaktır. Hiç zaman kaybetmeden sıradaki görselle devam ediyoruz. yirminci ve son görselimiz şimdi sizlerle. Bakalım bulabilecek misiniz?